10 takımın mücadele edeceği League of Legends Türkiye 2. Ligi bu yaz başlıyor. Lige katılacak takımları belirlerken şans faktörünü azaltarak en iyi takımların öne çıkmasını istiyoruz. Bunu sağlamak adına 4 açık eleme, 1 kapalı eleme ve 1 son şans elemesinden oluşacak turnuvalar serisi bizi bekliyor. Gelin eleme aşamalarının ayrıntılarına beraber bakalım. İkinci lig elemeleri farklı tarihlerde düzenlenecek 4 açık eleme turnuvasıyla başlayacak. Açık eleme turnuvalarında eşleşmeler 3 maçlık seriler üzerinden oynanacak. Her açık elemenin en başarılı 8 takımı adını kapalı elemelere yazdıracak. 32 takımın katılımıyla gerçekleşecek kapalı elemelerde bütün eşleşmeler 3 maçlık seriler üzerinden oynanacak. Turnuva ağacında kaybedenler grubu da yer alacak. Kapalı elemelerin en başarılı 8 takımı Türkiye 2. Ligi'ne katılmaya hak kazanacak. Lige katılamayan ancak sıralama olarak son 16 aşamasının içerisinde olan takımlar bir son şans elemesine katılacak. Son şans elemesi için yeniden eşleştirme yapılmayacak. Son şans elemesine katılmaya hak kazanan 16 takım kapalı elemede ilerledikleri aşamaya göre yerleştirilecekler. Yeni bir tekli eleme turnuva ağacında karşı karşıya gelecek ve son iki takım lige katılmaya hak kazanacak. Son şans elemesinden gelecek iki takımla da birlikte ikinci ligde mücadele edecek takım sayısı 10'a tamamlanacak. Bütün eleme aşamaları Türkiye sunucusunda gerçekleşecek. Ayrıntılı bilgi için şampiyonlukligi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bütün takımlara başarılar diliyoruz.